Tarihin tozlu sayfalarını araladığımızda, kralların ve kraliçelerin görkemli hayatlarının ardında ne kadar büyük sırlar gizlendiğini görürüz. Taht, güç ve zenginlik. Peki ya aşk? İşte bugün kraliyet yeminlerinin tutku uğruna nasıl çiğnendiğini, sadakatin nasıl pamuk ipliğine bağlı kaldığını konuşacağız. Hikayemiz, gücün zirvesindeki bir kralın kalbini yasak bir aşka kaptırmasıyla başlıyor. Krallık, refah içinde yüzerken sarayın koridorlarında fısıltılar dolaşmaya başlar. Kral, evlilik yeminini hiçe sayarak güzelliğiyle dillere destan bir kadına gönlünü kaptırmıştır. Bu yasak aşk sadece iki kişinin değil, tüm bir krallığın kaderini değiştirecektir. Kraliçe, onuru kırılmış bir halde intikam planları yaparken, kralın yeni gözdesi ise gücü eline geçirmek için her türlü entrikayı çevirmeye hazırdır. Saray, bir anda sadakat testlerinin, ihanetlerin ve güç savaşlarının merkezi haline gelir. Bu yasak ilişkinin meyvesi olan bir çocuk, tahtın meşru varisini tehdit etmeye başlayınca ipler tamamen kopar. Krallık, ikiye bölünme tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Halk, kraliçenin mi yoksa kralın yeni aşkının mı yanında yer alacaktır. Tutkunun ateşiyle yakılan bu savaşta kan, gözyaşı ve entrika kaçınılmazdır. Kral, aşkı için tacını feda etmeye hazır mıdır, yoksa sadakat yeminine geri mi dönecektir? Tarihin en büyük aşk ve ihanet skandallarından birinin ardındaki gerçekleri öğrenmek için bizi takip etmeye devam edin. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.